Fikir Turu'nun iki Nisan iki bin yirmi dört tarihli Ulusların Mutluluğunu Karşılaştırmanın Dayanılmaz Hafifliği başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Sigal Samuel, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Velican Demirel. Dünya Mutluluk Raporu üzerinde tartışmalar sürüyor. Raporda Finlandiya'nın yedinci kez en mutlu, Afganistan'ın ise en mutsuz ülke olması tartışma yarattı. Avrupa'nın kuzeyindeki insanların neden daha mutlu veya diğerlerinin zengin olmalarına karşın niçin daha mutsuz olduğuna ilişkin fikirlere odaklanıldı. Ancak temel soru atlanmış gibi görünüyor. Ulusların mutluluğu karşılaştırılabilir mi? İleri sürülen ölçümlere ne kadar itibar göstermeliyiz? Vox'un kıdemli muhabiri Sigal Samuel bu soruların yanıtlarını araştırdı. Yazısından öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Amerika'nın gerçekten mutsuz olduğunu biliyoruz. Finlandiya ise en mutlu ülke. Öyle değil mi? Geçen hafta açıklanan ve küresel mutluluk seviyeleri üzerine geniş kapsamlı bir araştırma olan Dünya Mutluluk Raporu'nda böyle yazıyor. Ancak bavullarınızı toplayıp Kuzey Avrupa'ya taşınmadan önce uzmanların kimin mutlu, kimin mutsuz olduğunu nasıl belirlediğine bir göz atmak isteyebilirsiniz. İster inanın, ister inanmayın, bu genellikle tek bir soruya dayanıyor. Anketörler, Cantril merdiveni denen bir şey kullanıyorlar. Şöyle soruyorlar. Lütfen en altta sıfırdan en üstte ona kadar numaralandırılmış basamakları olan bir merdiven hayal edin. Merdivenin tepesi sizin için mümkün olan en iyi hayatı, merdivenin dibi ise sizin için mümkün olan en kötü hayatı temsil ediyor. Şu anda kişisel olarak merdivenin hangi basamağında durduğunuzu söyler misiniz? Daha fazla okumadan önce soruyu nasıl yanıtlayacağınızı bir an için düşünün. Hayatınızın beşlik düzeyde olduğunu söyleyebilir misiniz? Yoksa yedi yahut dokuz mu? Bu alıştırmayı ilk yaptığımda hayatımın on üzerinden yedi olduğunu söylemiştim. Ancak bu cevabın arkasında daha karmaşık bir gerçek vardı. Başlangıçta hayatımı altı olarak değerlendirmeyi düşünmüştüm. Yine de aşırı yoksulluk içinde yaşayan insanlarla ilgili yıllarca yaptığım haberlerden gelen bir ses beni çekiştiriyordu. Onların hayatlarıyla kıyaslandığında benimkinin muhtemelen oldukça kolay olduğunu düşündüm. Bu yüzden notumu yükselttim. Siz de kendinizi dolaylı olarak benzer bir şey yaparken buldunuz mu? Kendinizi başkalarıyla olumlu ya da olumsuz olarak kıyasladınız mı? İskandinavya ve A B D'deki araştırmacıların yeni bir makalesi bunun aslında çok yaygın olduğunu ve sorunun kendisinde bir kusur olabileceğini öne sürüyor. Soru, bir merdiven resmi göstererek ve bazı insanları en üstte, diğerlerini ise en altta hayal etmelerini söyleyerek katılımcıları gerçek mutluluklarından ziyade statülerini düşünmeye sevk ediyor olabilir.
Mutluluk ve statü elbette çok farklı şeylerdir. Biri genel refahla ilgiliyken, diğeri daha çok başkalarına göre ne kadar güce veya servete sahip olduğunuzla ilgilidir. Eğer insanların mutluluğunu ölçmek için kullanılan ana soru aslında genel refahı ölçmüyorsa, sonuçlarımız bizi yanlış yönlendiriyor olabilir. Dünya Mutluluk Raporu gerçekten neyi ölçüyor? İskandinavya ve A B D'li araştırmacılardan oluşan ekip, önceki yıllara ait Dünya Mutluluk Raporlarını incelerken bazı ilginç özellikler fark etti. Birincisi, ülkeler zenginleştikçe insanların daha da mutlu olmasını bekleriz. Ancak daha yüksek G S Y H her zaman artan mutlulukla ilişkili değildir. A B D ne kadar zengin olursa olsun, Amerikalılar çeşitli nedenlerle daha mutsuz hale geliyor. Portekiz ve İtalya gibi bazı yüksek G S Y H'li Avrupa ülkelerindeki insanlar, düşük G S Y H'li Latin Amerika ülkelerindeki insanlardan daha düşük yaşam memnuniyeti bildiriyor. Neler oluyor? Ayrıca insanlara Cantril merdivenini gösterip hangi basamakta olmayı tercih ettiklerini sorduğunuzda çoğunun on demediği ortaya çıkıyor. Ortalama olarak sekiz diyorlar. Bu şaşırtıcı. Unutmayın, on sizin için mümkün olan en iyi hayatı temsil eder. Elbette herkes bunu ister, değil mi? Sorunun çerçevesinin katılımcıları ön yargılı hale getiriyor olabileceğinden şüphelenen araştırmacılar bunu deneysel olarak araştırmaya karar verdiler. Rastgele katılımcı grupları topladılar ve onlara refahı ölçmeye çalışan bir sorunun farklı versiyonlarını sundular. Orijinal Cantril merdivenini denediler. Ancak soruyu merdiven resmi ve aşağıdan yukarıya açıklama olmadan da yönelttiler. Ayrıca bir merdivenden, bir alttan veya üstten, hatta mümkün olan en iyi yaşamdan bahsetmeyen, bunun yerine sadece mutluluk veya uyumdan bahseden versiyonları da denediler. Daha sonra insanlara soruyu yanıtlarken akıllarında ne olduğunu sordular ve yanıtları analiz etmek için yapay zeka kullandılar. Araştırmacılar sorunun her bir versiyonunun farklı çağrışımlar yarattığını tespit etti. En önemlisi, orijinal Cantril merdiveni katılımcıları daha çok güç ve zenginliğe odaklanmaya yöneltti. Çok geniş veya bütünsel bir refah kavramına değil. Merdiveni kaldırınca ne oldu? Araştırmacılar ayrıca merdiven sembolünü ve tanımını kaldırdıklarında insanların refahı daha çok zihinsel ve fiziksel sağlık, ilişkiler ve aile ile ilişkilendirdiklerini bulmuşlar. Hala parayı düşünüyorlar, ancak zenginlik açısından düşünmek yerine finansal güvenlik açısından düşünüyorlar. Önemli olan diğerlerinden daha zengin olmak değil, Sadece iyi bir yaşam için yeterli paraya sahip olmak. Ve en önemlisi, hangi mutluluk seviyesini tercih edecekleri sorulduğunda daha sezgisel bir yanıt vererek spektrumun ucundaki ona daha yakın cevaplar verdiler. Bu mantıklı. Eğer onun diğerlerinden daha zengin olmakla ilgili olduğunu düşünüyorsanız, tercih ettiğiniz seviyenin bu olduğunu söylediğinizde kendinizi aşağılık biri gibi hissedebilirsiniz. Sanki diğerlerinden daha üstün olmak istediğinizi söylüyormuşsunuz gibi gelir. Ayrıca araştırmacıların da belirttiği gibi merdiven çerçevelemesinin hiyerarşik bir bakış açısı dayatması ve bireylerin bunu ilişkilerde aidiyet ve karşılıklılık gibi refahın diğer temel yönleriyle daha az uyumlu olarak yorumlamasına neden olması muhtemeldir. Kimin en mutlu olduğunu karşılaştırmanın büyük ironisi. Buradan çıkarılacak sonuç, Dünya Mutluluk Raporu'nun faydasız olduğu ya da mutluluğu ölçme çabalarının saçma olduğu değildir. Bu çabalar dünyanın dört bir yanındaki politika yapıcıların hangi şeylerin mutlulukla güçlü bir şekilde ilişkili olduğunu anlamaya çalışarak bu şeylere yatırım yapabilmeleri için bilgilendirilmelerine yardımcı olabilir. Ancak ölçümlerimizin genellikle kültürel metaforlarla birlikte geldiğini unutmamalıyız. Biz farkına bile varmadan sonuçları etkileyebilirler. Cantril merdiveninde de durum böyle görünüyor. Ve bu da sonuçları büyük ölçüde dikkate almamız gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca benim mutluluğumu sizinkiyle ya da benim ülkemi sizin ülkenizle kıyaslamanın büyük bir ironi olduğunu da unutmamalıyız. Herhangi bir psikoloğun size söyleyeceği gibi kendimizi başkalarıyla kıyaslamak bizi çok mutsuz edebilir. Sosyal medya mutsuzluğu körüklüyor mu? Aslında bu, genç Amerikalıların neden bu kadar mutsuz olduğuna dair her tartışmanın bir parçası olmalıdır. Dünya Mutluluk Raporu sayesinde geçtiğimiz hafta medyada çokça yer alan bir tartışma. Bu mutsuzluktan genellikle akıllı telefonlar ve özellikle de sosyal medya sorumlu tutulurken, insanları bu kadar mutsuz eden teknolojinin ne olduğunu sormak zorundayız. Araştırmacılar bunun büyük bir kısmının Facebook, Instagram ve diğerlerinin sosyal karşılaştırmayı körüklemesinden kaynaklanabileceğini gösteriyor. Sosyal karşılaştırmanın zehirlediği, daha yüksek G S Y H'nin her zaman artan mutlulukla ilişkili olmadığı gözlemini anlamaya da yardımcı olabilir. A B D yüksek bir G S Y H'ye sahip ancak aynı zamanda son derece yüksek bir eşitsizliğe de sahip. Dolayısıyla pek çok Amerikalı kendilerini daha zengin olan diğer Amerikalılarla kıyaslıyor ve bunun sonucunda daha mutsuz oluyor. Maryland Üniversitesi'nde kamu politikaları profesörü ve Gallup'ta kıdemli bir bilim insanı olan Carol Graham, geçen yıl bana zengin ülkelerde nüfusun büyük bir kesimi emsallerine göre geriliyorsa gelecek için umutları yoktur demişti.
Stanford'da psikolog olan Cemil Zaki, onlarca yıllık kanıtların gösterdiği gibi mutluluk genellikle kendimizi başkalarıyla kıyaslamaktan değil, onlarla bağlantı kurmaktan gelir. Bu da Dünya Mutluluk Raporu'nun bazı temel değişkenlerinde eksik olabilecek bir şeydir, dedi. Bu nedenle raporla ilgili birçok manşetin ülkelerin mutlulukta nasıl sıralandığına odaklanması ironiktir. Bu da mutlu olmayı neden bu kadar zor bulduğumuzun bir parçası olabilecek rekabetçi bir görüşü güçlendirmektedir. Sigal Samuel'ın Vox nokta com'da yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.